Değerli üstadlar, değerli meslektaşlar, bugünkü sunumumuzun konusunu SÜRGEM, Sürekli Mesleki Geliştirme Eğitim Merkezi ve burada verilen eğitimler, buradan alınacak zorunlu krediler, bunların nasıl alınacağı oluşturmakta. İlk başta isterseniz SÜRGEM nedir, hukuki dayanağı nedir, organizasyon nedir, bundan bahsetmekte fayda var. SÜRGEM, Sürekli Mesleki Geliştirme Eğitim Merkezi'nin baş harflerinin kısaltılmasıdır. TÜRMOB bünyesindedir. Hukuki dayanağının da 3568 sayılı yasamızın 44. maddesine istinaden 2018 yılında çıkarılan bir yönetmelikten almaktadır. Dolayısıyla aslında zorunlu eğitimin süreci epey bir geriye dayanıyor. Çünkü 44. madde 2008 yılında düzenlendi. Yönetmelik de 2018 yılında çıktı. Ancak pandemi vesaire gibi etmenler nedeniyle bu yönetmenin uygulanması bugüne kaldı. Artı bir de şunu belirtmekte fayda var. 2023 Mart ayında tekrar bu yönetmelikte değişiklik yapan bir yönetmelik daha oldu. Bu değişikliğin en önemli özelliği de yönetmenin ilk şeklinde odalara kayıtlı ancak çalışmayan meslek mensupları da bu zorunlu eğitimi alması gerekiyordu. Ancak Mart ayında yapılan yönetmelik değişikliğiyle çalışmayan meslek mensupları bu zorunlu eğitimden muaf tutuldular. Ancak isterlerse bu eğitimlere katılabilecekler ve fiilen çalışmaya başladıkları yıl itibariyle de tabii doğaldır bu zorunlu eğitime tabi olacaklar. Evet, sürekli mesleki geliştirme eğitiminin amaçları nedir? Yani SÜRGEM ne amaçla kuruldu, neyi hedefliyor? Bu aslında yönetmenin 5. maddesinde epey detaylı bir şekilde ifade edilmiş. Ancak hemen dikkati çeken başlıca husus şu: meslek mensuplarının daha kaliteli, daha yeni tekniklerle mesleklerini ifa etmeleri, kendileri her yönden geliştirmeleri, paydaşlarına, müşterilerine, kamuya ve diğer yararlanıcılara daha verimli ve üst noktada hizmet sunmalarının sağlanması, bu yönde de mesleki gelişimin sağlanması. Mesleki gelişim tabii mevzuatta oluyor, ne bileyim işte farklı yönlerden alınacak farklı eğitimlerle oluyor. Dolayısıyla meslek mensubunun burada kendini sürekli geliştirmesi hedeflenmekte. Ama aynı zamanda da kamu güvenliği sağlanması, meslek içi ilişkiler, aidiyet duygusu, etik gibi kavramların da meslek mensuplarında oluşarak daha sağlıklı ve daha düzgün ve geleceğe yönelik olarak meslek itibarına ve onuruna yakışır bir hizmetin sunumunun sağlanması hedeflenmekte.
SÜRGEM'de eğitim alanları nelerdir? Aslında iki alandan oluşuyor. Bir tanesi doğrulanabilir eğitimler, bir tanesi diğer faaliyetler. Krediler buradan alınmak zorunda. Kavramsal tanım farklılıkları var bu konuda. Onun giderilmesi gerekiyor süreç içerisinde. Her ne kadar eğitim konuları içerikleri itibariyle farklı olsa da tanımlanmaları itibariyle KGK'daki temel mesleki konular SÜRGEM'de doğrulanabilir eğitim. KGK'daki destekleyici konular, SÜRGEM'deki diğer faaliyetler, sürekli eğitim kavramı KGK'da yer alırken SÜRGEM'de de sürekli mesleki geliştirme eğitimi kavramları var. Bu neden tanımla farklılıklar giderilmeli? Şundan dolayı, çünkü KGK eğitimleri SÜRGEM eğitimlerine sayılabiliyor. Ancak SÜRGEM eğitimleri KGK eğitimlerine sayılmıyor. Dolayısıyla da bu konularla ilgili kavram farklılıklarının bir önce ortadan kaldırılması gerekir düşüncesindeyiz. Eğitim kredisinin şartları nelerdir? Ne kadar eğitim kredisi alınmalı? Veya diğer faaliyetlerden ne kadar kredimiz olmalı? SÜRGEM düzenlemelerinde yıllar itibariyle zorunlu krediler şu şekilde. Yıllık en az 30 kredi alınması gerekiyor. Bunun 15'i doğrulanabilir, 15'i de diğer faaliyetler alanında. Ancak 3'er yıllık periyotlarla da bunun tamamlanması gerekiyor. Şöyle, yani 3 yıllık toplamda da 60 doğrulanabilir, 60 da diğer faaliyetlerden kredi alınması gerekiyor ve dolayısıyla 120 kredinin her 3 yıl itibariyle tamamlanması gerekiyor. Doğrulanabilir eğitim alanında her 3 yılda 60 kredi en az alınması gerekir demiştik. Birazdan göreceksiniz, doğrulanabilir eğitim alanında pek çok seçenek var önümüzde. Bunlar istediğimiz tercihte bulunabiliyoruz. Ancak 60 kredinin her 3 yılda 5 kredisi iki alan var. Oradan alınmak durumunda. Bunlar da 3 kredi mesleki çalışma standartları ve etik ilkeler, 2 kredi ise denetim güvence standartları konularında alınması zorunlu eğitimler. Sürekli mesleki eğitim programlarının sınıflandırılması da önem arz ediyor. Çünkü özellikle doğrulanabilir eğitim alanındaki eğitim konuları bu sınıflandırmadan hareketle belirleniyor. En başta raporlamalar, mevzuat eğitimleri, standart eğitimleri, kamu güveni, kamu çıkarına yönelik olarak geliştirme eğitimleri, yeni teknikler, iktisadi gelişmelerin kavranması gibi pek çok husus bu sınıflandırmada yer alıyor. Bu sınıflandırmadan hareketle doğrulanabilir eğitim alanında şu an itibariyle güncel eğitim konuları nedir? Bunlar SÜRGEM'in sitesinde yer alıyor zaten.
Bu konulara baktığımız zaman harcama üzerinden alınan vergiler, vergi yargılamasına ilişkin temeller, dış ticaret muhasebesi, turizm ve konaklama işletmelerinin muhasebesi ve vergilendirilmesi, inşaat ve gayrimenkul muhasebesi, sosyal güvenlik mevzuatı, etik, bağımsız denetim standartları, muhasebe standartlarında güncel gelişmeler, iç denetim gibi pek çok eğitim konusu var. Tabii bu eğitim konuları zaman içerisinde güncellenecek. Muhtemelen işte enflasyon düzeltmesiyle ilgili eğitimler konulanacaktır diye düşünüyoruz. Kooperatifçilik sanırım konulmak üzereydi. Bunun gibi pek çok alan zaman içerisinde eğitim konuları içerisinde alınacak. Bunlar yine yanında da görüyorsunuz eğitim yöntemi olarak senkron ya da asenkron şeklinde alınabilecek. Onlar SÜRGEM sitesinden takip edilebilir. Doğrulanabilir eğitimleri nasıl alacağız? Bu da yönetmeliğin 12. maddesinde yer alıyor. İki şekilde alınabilecek. Bir tanesi yüz yüze, bir tanesi de uzaktan eğitim şeklinde. Yüz yüze eğitimi odalar verecekler. Uzaktan eğitimde SÜRGEM kanalıyla alabileceğiz. O da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Senkron ve asenkron eğitim. Senkron eğitim Zoom üzerinden canlı olarak alınan bir eğitim. 35'er kişilik sınıflar şeklinde ders tercihi, ardından kayıt ve belirlenen sürede derse katılım şeklinde canlı <coughs> eğitmenin verdiği eğitime katılarak. Asenkron eğitim ise daha önce eğitmenler tarafından hazırlanan görsel videolarda içinde slide vesaire gibi sunumların yer aldığı eğitim sistemi. Buradan zaten siz istediğiniz eğitimi işaretliyorsunuz, kaydoluyorsunuz ve istediğiniz anda eğitime başlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla kendi içinde rahatlığı, lüksü olan bir eğitim sistemi. Günün herhangi bir boşluk saatinde, hafta sonunda, tatilde bu asenkrondan yararlanabilirsiniz. Çünkü örneğin turizm vergilemesi ve muhasebesi turizm işletmelerinin 3 dersten oluşuyor. Bu 3 dersin 40 dakikalık yaklaşık süreleri var. Düğmeye basarak siz karşınızda hocayla videodan bu dersi izliyorsunuz. 3 dersi tamamladıktan sonra ki arada verebilirsiniz, telefonunuz çalabilir, dışarı çıkabilirsiniz. Geldiğinizde aynı yerden devam etmek suretiyle eğitimi, 3 eğitimi, 3 dersi tamamlıyorsunuz. 4. aşamada da bununla ilgili bir anket var, sınav değil. Bu anketi de işaretledikten sonra örneğin turizm işletmelerinin vergilendirilmesi ve muhasebesi eğitimde 3 kredi almış oluyorsunuz. Böyle bir rahatlığı var asenkron eğitimin. SÜRGEM yetkililerinin ifade ettiği özellikle yoğun talep asenkron eğitime. Çünkü senkronda da eğitim talebi var ama şöyle bir zorluğu var.
Yani günler öncesinden siz ben şu tarihteki şu eğitime katılacağım diyorsunuz. Ancak o tarihte, o zaman dilimi içerisinde uygun olmayabiliyorsunuz. Bu da sizin o derse katılımınızı engelliyor. Başkalarının hakkını da siz bu şekilde aslında 35'er kişilik sınıfı almayacağınız bir derse kayıt olmakla o hakkı da başkalarının elinden almış oluyorsunuz. Doğru bir uygulama tabii olmuyor bu durumda. O nedenle asenkron eğitim aslında meslektaşlar için daha rahat bir eğitim sistemi. Yüz yüze eğitimde de odalar tarafından verilecek eğitimde de tabii 35'er kişilik sınıfların olması lazım. Ancak zaman maliyeti, eğitim maliyeti vesaire açılardan da yüz yüze eğitim ancak çok gerektiğinde uygulanabilecek bir yöntem olarak görünüyor şu an için. Doğrulanabilir eğitimin nasıl alınacağını, yani yüz yüze ya da uzaktan eğitimde nasıl alınacağını belirttikten sonra bu eğitimlerdeki sınırlamalardan da bahsetmekte fayda var. Daha önce de belirttiğim gibi KGK'dan temel mesleki konularla ilgili olarak zorunlu eğitim kapsamında alınan krediler aynı zamanda doğrulanabilir eğitim kredisi olarak da kabul ediliyor. Bu bir artı. Ama tekrar bahsetmekte fayda var. SÜRGEM'den alınan krediler KGK için geçerli değil. Burada 50'şer dakikalık dersler bir kredi olarak sayılıyor doğrulanabilir eğitimde. Bir gün içerisinde en fazla 7 kredi elde edebiliyorsunuz. Ve tabii bir de sınır var bu doğrulanabilir eğitimlerle ilgili üst sınır, öyle ifade etmek gerekir. Biliyorsunuz yıllık asgari kredilerden bahsetmiştik ama totalde de üçer yıllık bir hesaplaşmanın olduğundan bahsetmiştik. Dolayısıyla 60 doğrulanabilir toplamda alınacak doğrulanabilir alandaki kredinin kendi içindeki 3 yılla bir çözüm var. Daha sonraki 3 yıla bu devretmiyor. Böyle de bir sınırlama var. Şimdi doğrulanabilir eğitim kısmından bir şekilde bahsettik. Yani nasıl alınacağını, hangi konulardan olduğunu. Bunlar içerikte de fark ettiğiniz alınan eğitimlerle sağlanıyor. Diğer faaliyetlerde adı üstünde olduğu gibi bazı faaliyetler sonucunda elde ediliyor buradan alınacak krediler. Bunlar şu anda slaytımız SÜRGEM'in kendi sitesinde yer alan yönetmenin 13. maddesindeki hususları belirtiyor. Burada örneğin işte odalar tarafından verilen ya da TÜMOB tarafından verilen mesleki eğitimler, yani mevzuat eğitimleri oluyor odalar tarafından biliyorsunuz veriliyor. Odalarda verilecek bu eğitimlere katıldığınızda bir kere 3 kredi alıyorsunuz. Moderatör ya da bunu sunan kişi olduğunuzda 5 kredi alıyorsunuz.
Bu ilk düzenlemelerden birisi. Yine SÜRGEM'e akredite olmuş kurumlar SÜRGEM'in sitesinde mevcut. Ancak şu anda sanırım biraz sınırlı. Bunların düzenlediği etkinliklere katıldığınızda da yine katılımcı olarak 2, aktif olarak yani konuşmacı ya da moderatör olduğunuzda 3 kredi alıyorsunuz. SÜRGEM'e akredite olmuş meslek ile ilgili komite ve komisyonlarda iseniz, yani örneğin oda yönetiminde, oda disiplin kurulunda yer alıyorsanız bunlar da size 3 kredi sağlıyor. Stajyeriniz varsa TÜRMOB'a kayıtlı sistem üzerinden bu her ay için bir kredi size veriyor. Ama yıl bazında da toplam 7 kredi geçemiyorsunuz. Yine en önemli hususlardan biri de diğer faaliyetle ilgili kredinin tamamlanması açısından bir yıl süreyle hizmet verdiğiniz mükellefleriniz varsa 10 kredi sağlayabiliyorsunuz 10 mükellefinizden. 3 mükellefiniz ya da müşteriniz varsa öyle ifade edelim. 3 kredi sağlayabiliyorsunuz. Zamanı gelince yine uygulama kısmında da belirteceğiz. Şu an için bu sistemde bizim yaptığımız sözleşmeler görünmüyor. Biz biliyorsunuz odamıza ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na sözleşmeleri aktarıyoruz. Ama e-birlik kanalından bunlar TÜRMOB'a, SÜRGEM'e ulaşmadığı için şu anda bizim yaptığımız sözleşmeler bu sistemde görülemiyor. Ancak teknik olarak bununla ilgili çalışmalar nasıl alınacağı sürüyor şu an için. Yani bir stajyeriniz varsa şu anda sistemde otomatik karşınıza çıkıyor ve buradan kredi alabiliyorsunuz. Ama şu anda yapılmış ve bildirilmiş sözleşmeler e-birlikte görülmediği için şu anda orada bir boşluk var. Muhtemelen yıl sonuna kadar da bu giderilecektir diye düşünüyorum. Yine alınacak kredilere ilişkin düzenlemeler var ama en başında bu slaytta olmayan bir şey var. 13. maddenin ilk bendinde de zaten doğrulanabilir alanındaki kredi fazlalıklarının diğer faaliyetlere de sayılabileceği ifade ediliyor. Burayı bu şekilde aslında bir toparlarsak şöyle belirtmekte fayda var. Çalışan meslektaşlardan KGK eğitimi alanlar KGK'dan zorunlu eğitim kredileriyle doğrulanabilir alandaki kredilerini zaten çok kolaylıkla sağlayabiliyorlar. Bunun yanında dediğim gibi SÜRGEM portalından diledikleri dersleri de, eğitimleri de senkron ya da asenkron şeklinde alıp tamamlayabiliyorlar. KGK eğitimi almayan meslek mensupları da yine ifade ettiğimiz gibi SÜRGEM portalından senkron ya da asenkron eğitimlerini rahatlıkla alıp bu eğitimleri tamamlayabiliyorlar. Diğer faaliyetlerde gördüğünüz gibi çok aslında çaba göstermeden o kredinin oluşumu sağlanabiliyor. İşte 10 tane mükellefle yıllık sözleşmeniz varsa sistem üzerinde 10 kredi alıyorsunuz.
Bir stajyeriniz varsa yıl boyunca 7 kredi zaten oradan 7 ay boyunca en fazla veriyor. 7 kredi de oradan alıyorsunuz. Etti 17 kredi. Odanızın bir etkinliğine katıldığınızda mevzuatla ilgili örneğin bir seminere, sunuma katıldığınızda 3 kredi de oradan alıyorsunuz. Dolayısıyla ortalama her yıl almanız gereken diğer faaliyetlerle ilgili 20 kredi de buradan alıyorsunuz. Yani doğrulanabilir alan ve diğer faaliyetlerdeki kredilerin aslında alınmasında çok bir zorluk şu an itibariyle yok. Şimdi bir de bu eğitim zorunluluğuna uymamanın yaptırımlarından bahsetmekte fayda var. Tabii şu an bunların nasıl uygulanacağı da belirli değil henüz. Ancak ne oldukları belirli. Bunlar da işte çalışanlar listesini kayıtlı meslek mensuplarının büro tescil belgeleri vize edilmez diyor. Biz de muhtemelen yeminli olan da o da kayıt belgeleri olacak bu. Çalışanlar listesine kayıt ve faaliyet belgesi alma taleplerine yerine getirilmez deniliyor. Faaliyet belgesi bizim için önemli. Zaten burada bir de çelişme var. Çalışanlar listesine kayıt olmadan zaten eğitim almanız mümkün değil. Sanırım orada bir farklı düşünce var. Bir de stajyer yalnız alamıyorsunuz. Yani stajyer mentörlüğü yapamıyorsunuz eğer bu eğitim zorunluluklarına uymadığınız belirlenirse. Ama dediğim gibi bunun nasıl uygulanacağı, odalar ve TÜRMOB SÜRGEM arasındaki akışın nasıl sağlanacağı, bunun denetiminin nasıl yapılacağı zamanla olacak bir şey. Bu ilk yılda şu anda asgari kredi alma zorunluluğuyla ilgili çalışmalar başlamış durumda. Şimdiye kadar yaptığımız belli konularda ne olmalı, nasıl olmalı, nereden kaynaklanıyor, bunlardı. Ancak bu nasıl olacak, onu ifade etmek gerekiyor. Aslında bir de örnek üzerinden de gidebiliriz, sistem üzerinden. E-Birliğe bizim kaydolmamız gerekiyor. Yeminli meslektaşların önemli bir kısmının e-Birlik'te kaydı olmayabilir. Tüm bu e-Birlik'te. Bunu E-Devlet üzerinden E-Birliğe kaydoluyoruz ve bir şifre alıyoruz. Aslında aldığımız bu şifre ile biz daha sonra SÜRGEM'e direkt girebiliyoruz. Dolayısıyla başlangıç aşamamız bu. O nedenle e-Birlik üzerinden mutlaka şifremizin oluşması gerekiyor. Şimdi bununla ilgili isterseniz kısa kısa görsellerden özetlemeye çalışalım. İlk başta şunu bir altını çizelim. E-Birlik şifreniz varsa işiniz kolay.
Ki yeminli meslektaşların pek çoğunun e-birlik kaydı ve şifresi olmayabilir. Varsa zaten sisteme, SÜRGEM portalına e-birlik şifrenizle girebiliyorsunuz. Ama olmayan meslektaş açısından aşama aşama biz isterseniz nasıl olacak kayıt ve seçimler ve alınacak eğitimler onu belirtelim. TÜMOB e-birlik yazdıktan sonra önümüze gelen sayfada E-Devlet ile giriş ve kaydı seçmemiz lazım. Burayı seçtikten sonra E-Devlet kapısından TC'niz ve de E-Devlet şifrenizle portala giriyorsunuz. Girdiğinizde size açık rıza metni geliyor. Buradan kabul ediyorum seçeneğine tıklıyorsunuz. Daha sonra sizden e-birlik şifrenizi oluşturması isteniyor. O şifrenin belli şartları var. Ona uygun bir şifre seçiyorsunuz ve şifrenizi oluşturmuş oluyorsunuz. Şifrenizi oluşturduktan sonra zaten SÜRGEM portal girişine geldiğinizde buradan hareketle SÜRGEM'e girmiş oluyorsunuz. SÜRGEM sistemine girdiğimizde bizim o ana kadarki kredi durumumuz tablo olarak önünüze geliyor. Henüz burada alınmış bir kredi yok. Buradan birinci, ikinci, üçüncü ve toplam tabloyu görebiliyorsunuz. Dikkat ederseniz eğitimler kısmında asenkron ve senkron olarak iki seçenek var. Buradan asenkronu seçtiğimizde bize eğitim konuları geliyor. Yani örneğin görüyorsunuz orada en başta turizm ve konaklama işletmelerinin muhasebesi vergilendirilmesi. Buna girip kaydolup başla dediğinizde zaten eğitim başlıyor. 3 ders alıyorsunuz 40-50'şer dakikada. Toplamda 50'şer dakika civarında, 40 dakikayı bazen sonuna yaklaşıyor. Bir de anket doldurduğunuzda buradan kredinizi almış oluyorsunuz. Senkronda da yine aynı şekilde burada da önünüze eğitim seçenekleri geliyor. Buradan alacağınız eğitimi seçiyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Sonra siz zaten zaman işlemeye başlıyor. Size kaydolduğunuz eğitim tarih ve saatinde siz o eğitimi Zoom üzerinden sınıfınızla birlikte eğitimcinizle canlı olarak izleyebilmiş oluyorsunuz. Örneğin sistemde dahil olunan, seçilen bir eğitim var. İnşaat ve gayrimenkul muhasebesi. Buna kaydolmuşuz. Ancak daha henüz başlamamış. Buradan başlattığımız zaman Bunun eğitimi başlamış oluyor. Tamamladığınızda da kredinizi almış oluyorsunuz. Diğer faaliyetlerle ilgili bölümde de örneğin bir bilgi verelim. Burada stajyer mentörlüğüne ilişkin kısım zaten önünüze eğer stajyeriniz varsa geliyor. Siz oradan onayladığınız tarih itibariyle de aylık krediler başlıyor. Dediğimiz gibi yılda 7 kredi de geçemiyor. Buradan toplam 7 kredi sağlayabiliyorsunuz. Diğer kazanım bildirimleri kısmının, yani diğer faaliyetler kısmının bir diğer alanı, örneğin siz bir kurul komisyon göreviniz varsa buraya hangi odada hangi görevle görevlendirilmişsiniz bunu yazarak ilgili krediyi sağlayabiliyorsunuz. Burada yine meslek mensupları açısından önemli olan sözleşme bilgilerine ilişkin bölüm karşınıza geliyor ama şu anda e-birlik sistemi üzerinden girilen SÜRGEM portalında bizim sözleşmelerimiz görünmüyor. Çünkü sözleşmelerimiz daha önce e-birliğe bildirilmemiş veri olarak durumda. Çünkü biz odamıza ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na yıllık sözleşmelerimizi bildiriyoruz. O nedenle bu tabii görüşmelerimizde gerekirse Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan bu konuya ilişkin verilerin alınarak meslek mensuplarının herhangi bir yük olmadan burada görünebilmesinin sağlanmasının doğru olacağını ifade ettik. Çünkü 10 müşteriniz, mükellefiniz varsa bu size 10 kredi getirecek yıllık bazda. Onun için diğer faaliyetler alanında kredi almanın önemli unsurlarından bir tanesi bu sözleşme bildirimi. Ancak belirtmekte de fayda var. Genel anlamda yönetmelikte de belirtiyor. Bilhassa diğer faaliyetler alanında beyan esası aslında öngörülüyor. Yani sizde daha sonra bunun vergilendirilmesi isteniyor. Diğer faaliyetlerle ilgili, kazanımlarla ilgili. Belki sözleşme bildiriminde de böyle bir gelişme olabilir zaman içerisinde. Şu anda muhtemelen yıl sonuna kadar bu alanda da bir gelişme olacak. Çünkü olmadığı takdirde bu bir boşluk olacak. Ama bekliyoruz bu konudaki gelişmeyi. Değerli üstadlar ve meslektaşlar, Sürgem'le ilgili kısa bir bilgilendirme içeren sunumumuz tamamlanmış durumda. Tabii ilk uygulama yılı, ilk uygulamalar gündemde. Çıkarabilecek sorunlarla ilgili odamız ve Sürgem'le görüşme içerisinde olacağız zaten. Selamlar, saygılar, sağlıcakla kalın.